Şimdi arkadaşlar bu soruda ne yapacağız? Şöyle biraz indireyim. Hı. Bu soruda ne yapacağız? Bu soruda şunu bileceğiz. A noktasından çıkıp e, kollarına eşit uzaklıkta olacak şekilde ilerliyorsa burada iç açıortaydan bahsediyordur. Şöyle A noktasından çıktığına göre burası Sevgi. Burası iç açıortaysa ve e, B'ye beş yüz, C'ye de sekiz yüz metre uzaklıkta oluyormuş. Bu şekilde yazarım. Oğuzhan da e, A C kenarın orta noktasına kenarortay çizecek. En kısa uzaklık kenarortay diyor. <laughs> Yamuk oldu. Aynı şekilde kenarının orta noktasına Sevgi de ne yapacak? Ayşe de ne yapacak? En kısa yolu kullanacak. Bu Sevgi, bu Ayşe. Yanlışlıkla söyleyebilirim Ayşe Sevgi diye karıştırıp. Bu Ayşe diyebilirim yanlışlıkla. Şimdi devam edelim. Şu kısma K demiş bana. Bu kısma da L demiş. Bir şey de, kalem değiştireceğim. Şu kısma M dersem buraya da M derim. Şuna e, K dersem buraya da K derim. Ve şu, e, olmaz bu. Şu kısma X dersem şuradan şuraya kadar iki x olacak. B L'ye ben iki x diyeceğim bir kere. B K'ya ne diyeceğime bakacağım. K L arasında Y dersem ben şuraya iki x eksi Y diyeceğim. Bunu unutmayın. Şimdi başlayalım. Şunun ben ne olduğunu biliyordum. Açıortay olduğunu biliyordum. Çünkü bana eşit uzaklıkta kalacak şekilde diyor. Devam ettim. E, işlemlerimizi yaparsak artık. Arkadaşlar iki M'nin beş yüz oranı iki K'nın sekiz oranı eşittir. Niçin? İç açıortay teoreminden. iki M'nin beş yüz oranı iki K'nın sekiz yüz oranı eşit. ikiler gider, sıfırlar gider. İçler dışlar çarpımı yaparsam sekiz M eşittir beş K olacaktır. Bu burada cepte. Bunu tik atalım. Şuradan da bir tane uygularsam buraya. iki M'nin şuraya kadar olan kısmı alacağım. iki x eksi Y oranı. K'nın x artı Y oranı eşittir. Burada ben x türünden yazacağım hepsini. Hadi bir bakalım. Şu kısma e, iki M'ye bunu dörde bölersem iki M yerine beş K bölü dört yazabilirim. beş K bölü dört eşittir K bölü x artı Y. Şu K'lar birbirini götürecektir. Hop. İçler dışlar çarpımı da yapılırsa beş x artı beş y eşittir. Çarparak yazacağım. K'lar da birbirini götürdü demiştik. Ee, içler dışlar çarpımı yaparsam sekiz x eksi dört y olacak. Bunu bu tarafa alayım, bunu bu tarafa. dokuz tane y, üç tane x'e eşit. üç y o zaman x'e eşit olacaktır. Öyleyse ben buradaki y gördüğüm yere ne yazabilirim? X bölü üç yazabilirim. Çünkü üç y x'e eşit. E burası şunun tamamı iki x'ti. E, iki x'ten iki x'ten x bölü üç çıkardığım halde B K'yı verecektir. Buradan payda, e, payda eşitleme yaparsam üç kere iki altı x. Şöyle yukarı doğru çıkalım. altı x eksi x'ten beş x bölü üç olur. Paydada da iki x var. Buradan şu iki x. Evet. iki, e, x'ler birbirini götürürse içler e, birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilir çarpılır mantığıyla yazarsam beş bölü altı olarak bulunacaktır. Yani cevabım belirli olacaktır.